Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Merhaba, ben Serap. Eskişehirliyim. Genç kızlığım zamanında yaşadığım olayları sizlere anlatmak istiyorum. Babamı toprağa vereli 3 yıl olmuştu. Trafik kazasından kaybetmiştik babamı. Bir tane daha evimiz vardı. Orasının kirasıyla geçiniyorduk. Evimizin sokağı 4 katlı, yan yana dizili apartmanların sıralandığı, temiz ve kendi halinde bir yerde. Herkes birbirini tanır, iyi geçinirdi. Komşuluk ilişkilerinin sıcak yaşandığı zamanlardı. Biz apartmanımızın son katında oturuyorduk. Sokağın karşısındaki apartmanın son katında Leyla ablalar oturuyordu. Balkona çıkınca onunla sohbetler ederdik. Çok iyi bir kadındı. Eşi polisti. Eşinin tayini çıkmıştı. Bir müddet sonra taşındılar. O kat uzun süre boş kaldı. Sonra bir aile gelip yerleşti. Başka bir şehirden gelmişler. Benim yaşlarda iki kızı olan bir kadındı yerleşen. Eşinden ayrılmış ve buralara gelmiş. Adının Iraz olduğunu öğrendik. Pek insan içine çıkmayan, komşuluk ilişkisi olmayan bir kadındı. Birkaç komşu hoş geldine gitmişler ancak kadının soğuk bir yapısı olduğundan çok oturmamışlar. Iraz kadının iki kızı vardı ve ikisi de esmer güzeliydi. Kıskanmıştım o kızların güzelliğini. Sere serpe giyinir ve gezmeye çıkarlardı. Mini etek giyer, erkekleri arkalarından baktırırlardı. Bir müddet sonra Iraz kadın ve kızlarında değişiklikler olmaya başladı. Kızlar birden uzun etekler giymeye ve başlarını kapatmaya başladı. Iraz kadın da öyle. Daha önce başı açıktı. Ancak sonra onu da başını kapatmış gördük. Mahalleliden bazıları konuşuyorlardı ama ben ve annem ne var yani kapanmışlarsa, her insanın özgür iradesi, dinlerini yaşamaları ve kapanmaları çok normal. Herkes saygı duymalı diye konuştuk. Aradan biraz zaman geçince Iraz kadının evine çokça misafir gelip gitmeye başladı. Kimse bir anlam verememişti. Soğuk bir kadına neden bu kadar misafir gelir ki? Hem de başka mahallelerden taksiyle geliyorlardı. Bir süre neler olup bittiğini anlamadık ama sonradan ben olayı çözdüm.
Bizim balkondan onların oturma odaları görünüyordu. Bir gün perdeyi aralık bırakmışlardı. Gelen misafirlere kızlar kahve yapıp getirdiler. Kadın önce kahvesini içti. Ardından fincanı çevirdi. Iraz kadına verdi. O da falına baktı. Bir şeyler konuştular. Daha sonra Iraz kadın elindeki birkaç parça şeyi bir beze sardı. Bir şeyler okudu. Bu işlem bayağı bir uzun sürdü. Sonra kadına verdi. Konuşurlarken kadın çantasından para çıkardı ve onlara verdi. Bunlar resmen falcılık yapıyorlardı. Anneme söyledim. Annem de duruma şahit oldu. Boş ver kızım, bizi ilgilendirmez dedi. Mahalleden birkaç kişiyi daha görmüştüm evlerinde. Eskisi gibi perdeleri sıkı sıkı kapatmıyorlardı. Hatta bazen sadece tül perde çekiyorlardı. Ben de olan biteni görebiliyordum. Gördüğüm kadarıyla falcılığın yanında başka işler de çeviriyorlardı. Ne mi dersiniz? Büyücülük. Gelen kişilere çeşitli karışımlar yapıyorlardı. Bazen bir şişeye koyuyorlardı, bazen beze sarıyorlardı. Birkaç gece lambalarının açık olduğunu görüp onları izledim. Çok göremiyordum ama bir şeyler yazıp çizdiler. Sonra lambaları kapattılar. Ben tamam bitti derken mumlar yanmaya başladı. Mumlar ellerinde dönüp duruyordu. Bir ara kızların ufak bir çığlığını da duydum. Ne yapmışlardı anlamamıştım. Bir süre sonra mumları söndürdüler. Aradan birkaç gün geçmişti. Gece yine uyku tutmamıştı beni. Kalkıp balkondan Iraz kadının evine baktım. İçeride bir ışık vardı ama bu ışık hareket ediyordu. Sarı bir ışıktı. Daha doğrusu aleve benzer bir şeydi. Bir anda yok oldu. Bu evde bir şeyler oluyordu ama çözememiştim. Bir hafta boyunca geceleri uyandığımda hep onların evine doğru baktım. Geceleri sanki duvarlarında gölgeler geziyormuş gibi görüyordum. Korkup yatağıma geri dönüyordum. Bir gece yine uykumdan kalkmıştım. Iraz kadının perdeleri açıktı. İçeriden loş bir ışık geliyordu. Büyük kızı duvarın kenarında diz çökmüş şekilde gördüm. Üzerinde siyah bir çarşaf vardı. Sonra ayağa kalktı. Karşısında biri varmış gibi ellerini önüne bağlayıp başını eğdi. Onunla konuşuyordu. Ama karşısında kimse yoktu. Bir anda benim bulunduğum pencereye doğru baktı. Gözleri o kadar parlaktı ki o karanlıkta görebilmiştim. Hemen geriye doğru kaçtım. Kalbime bir korku girmişti. O bakışlar beni çok etkilemişti. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Beni görmüş müydü acaba? Kenardan yine bakmaya başladım. Kimse yoktu karşıda ve ışık kapalıydı. Uyudular herhalde dedim.
Yatağıma dönmek için tam arkamı dönmüştüm ki karşımda o kızı gördüm. Iraz'ın büyük kızı. Kara çarşafıyla karşımda durmuş parlayan gözlerini bana dikmişti. Elim ayağım titremeye başladı. Ne diyeceğimi bilemedim. Ayaklarımın bağı çözülmüştü ve olduğum yere yapışmıştım. Kız bana doğru bir adım yaklaştı ve "Seni görüyorum" dedi. Korkudan neredeyse çığlık atacaktım. Sürekli onları gözetliyorsun. Ne istiyorsun dedi. Titrerken neredeyse bayılacaktım. Ben sadece bakıyorum dedim. Bakma, yoksa gelirler dedi. O anda koridorun ışığı yandı. Oraya baktığım anda o kız bir anda kayboldu. Annem çıkıp gelmişti. Kiminle konuşuyorsun kızım, kim var evde dedi. Beni titrerken görünce koşup geldi. Ne oldu dedi. Pencereden karşı eve baktım. O kız penceredeydi ve bana bakıyordu. Hemen eğildim. Ağlamaya başladım. Annem ne oldu dedi. Anne pencereden bakıyordum. O çarşaflı kız buraya geldi. Oraya bakma yoksa gelirler dedi. Annem şaşırmış halde ne diyorsun kızım, kim gelirmiş? Ne zaman geldi, ne zaman gitti dedi. Anne aniden karşımda bitti anlasana dedim. Annem hala kapıyı sen mi açtın falan diyordu. Anlamamıştı. Ama ben anlamıştım. Yatağıma girdim. Korkudan iki büklüm olmuştum. Yatağımda titriyordum. Sabah öyle ettim. Ertesi gün pencereye yaklaşmadım hiç. Akşama doğru sadece bir kez bakma gafletinde bulundum. Ben baktığım anda o kız yine kara çarşafıyla pencerede belirdi. Gözlerini bana dikti. Korkuyla içeri kaçtım. Yine yatağıma gittim. Annem gelip ne oldu diyordu. Ona anlatmaya çalışıyordum ama bir türlü beni anlamıyordu ya da anlamak istemiyordu. Birkaç gün böyle geçti. Onların pencereye bakmamaya karar verdim. Hatta perdeyi sürekli kapalı tutuyordum. Balkona da çıkmıyordum. Sokağa çıkıp biraz gezeyim dedim. Bakkaldan kendime içecek bir şeyler aldım. Tam çıkacakken Iraz'ın küçük kızı Reyhan'la karşılaştım. Beni görünce "Aa, karşı komşumuz değil misin sen? Tanışmadık bir türlü. Ben Reyhan" dedi. Teşekkürler, ben de Serap dedim. Ablam da ben de seninle tanışmak istiyorduk. Ara sıra balkon sohbeti falan yaparız dedi. Sağ ol, benim gitmem lazım dedim. Yo olmaz, bize gidelim, biraz sohbet edelim dedi. Yok gelemem, annem kızar dedim. Neden kızsın, annen de bizde zaten dedi. Nasıl yani dedim. Balkonda oturuyorlar dedi. Reyhan'la beraber eve doğru yürüdüm. Biz yürürken yukarıdan annem el sallıyordu. Serap gel kızım gel dedi.
Reyhan'la onların eve çıktık. Korkuyordum ama annem yanımda olduğu için cesaret almıştım. Hem şu kızı yakından tanımak istiyordum. Reyhan'ın ablasını. Adını henüz bilmiyordum. Beni görünce o da durdu. Gözlerime baktı. Sonra sıcak bir karşılama yaptı. Hoş geldin canım deyip bana sarıldı. Benim adım Rüveyda dedi. Ben de Serap, memnun oldum dedim. Iraz kadınla da merhabalaştık. Annemler ayrı yerde oturmuşlardı. Evin içine şöyle bir göz gezdirdim. Her şey normal görünüyordu. Büyü yaptıkları yer neresiydi diye baktım. Ortalıkta büyüyle ilgili hiçbir şey görünmüyordu. Reyhan da Rümeysa da bana sıcak davrandılar. Reyhan'ın mutfağa gittiği bir anda Rümeysa'ya bakıp geçen geceyi soracaktım ama cesaret edemedim. Annem hadi gidelim kızım dedi. Bize de bekleriz falan deyip ayrıldık. Aşağı inerken anne neden geldin buraya dedim. Senin anlattığın şeylerden sonra bir gelip bakmak istedim nasıl insanlardır diye. Gayet normaller. Korkmanı gerektirecek bir şey yok dedi. Ben göreceğimi görmüştüm. Bunlar büyücüydü ve bize oyun oynuyorlardı. Eve geçtikten sonra anneme bu evden gidelim, başka bir yere taşınalım dedim. Kızım 20 senedir burada oturuyoruz. Hem neden gidelim? Sen korkma dedi. Annemi onların büyücü olduklarına inandıramamıştım. Günler geçiyor, Iraz kadına gelen misafirin ardı arkası kesilmiyordu. Bir gece o kadar bunalmıştım ki uyku tutmamıştı. Salona geçtim ve istemsizce pencereden dışarı baktım. Rüveyda yine çarşafıyla evin duvarlarının köşesinde ayakta duruyordu. Elinde bir şeyler vardı. Birine uzatır gibi ellerini havaya kaldırdı. Elindekini tam göremiyordum. Rüveyda birden elindekini bıraktı ama o şey havada asılı kaldı. Gözlerime inanamamıştım. Sonra bir gölge belirdi. O anda Rüveyda yüzünü bana doğru çevirdi. Göz göze gelmiştik. Yine yakalanmıştım. Tam arkamda çıt diye bir ses duyunca elim ayağım boşalıverdi. Yine geldi dedim. Yavaşça arkamı döndüm. Korkudan titriyordum yine. Arkamı döndüğümde kara çarşafıyla Rüveyda karşımdaydı. Başına kadar örttüğü çarşafından sadece yüzü belli oluyordu. Seni uyardım. Sen dinlemedin. Sen bilirsin dedi. İstemeden oldu dedim. Ama Rüveyda o anda gözlerimin önünde yok oldu.
Bir süre şoku atlatamadım. Olduğum yere çöktüm. Ağlamaya başladım. Bana da musallat olacaklardı. Dinlemedim onu. Bakmayacaktım camdan, söz vermiştim dedim. Yatağıma koştum. Çarşafı üzerime çekip ellerimle ağzımı kapattım. Ağladığım anneme duyulmasın istiyordum. Terlemeye başladım. Koridordan sesler gelmeye başladı. Çarşafı sımsıkı tutuyordum. Gelen Rüveyda mıydı? Ya da onun bedenine bürünmüş başka bir şey miydi? Odamın kapısı açıldı. Korkudan çıldırmak üzereydim. Nefes alışverişimi düzenleyemiyordum. Çarşafı açamıyordum da. Serap diye bir fısıltı geldi. Hemen dibimdeydi. Bana doğru eğilmişti. Ben geldim dedi yine fısıldayarak. Gözlerimi kapattım ve içimden git buradan, git ne olur Allah aşkına git dedim. O andan sonra ne ses ne de başka bir şey. Uzun bir süre yatağın içinde titreyerek bekledim. Sonra yavaşça çarşafı indirdim. Kimse yoktu. Sonra koridordan sesler gelmeye başladı. Sürekli Serap, Serap diye sesleniyorlardı. Tekrar çarşafı üzerime çektim. Sabaha kadar çıkamadım yataktan. Sabah annem gelip zorla kaldırdı. Çekmecede eski gazeteler vardı. Onları alıp Rüveydaları gören camı boydan boya gazeteyle kaplamaya başladım. Annem gelip ne yapıyorsun kızım, çıldırdın mı diyordu. O bir yandan yırtıyor, ben bir yandan yapıştırıyordum. Annem elimdeki bantı ve gazeteleri alıp götürdü. Odama geçtim. Annem geldi. Kızım iyi misin dedi. Bir daha bakmayacağım o tarafa. Sen de bakma anne dedim. Ne oluyor kızım, çıldırdın mı dedi. Anne gece geldi. Bana seslendi. Odama kadar girdi dedim. Kızım yapma etme, beni korkutuyorsun dedi. Kork anne, onlardan kork. Onlar kötü dedim. Annem benim kafayı yediğimi düşünüyordu. Kendi odamın penceresini ve perdesini sıkıca kapattım. Duvarlara gazete kağıtları yapıştırmaya başladım. Annem artık beni kendi halime bırakmıştı. Uğraşamam senin deliliklerinle diyordu. O gece yine gelecekler diye gözüme uyku girmedi. Annem çoktan uyumuştu. Koridordan yine Serap diye seslendi bana. İşte yine gelmişti. Çarşafı başıma çekmiştim ama saçlarım açıkta kalmıştı. Saçlarımı okşamaya başladı. Serap, Serap diyordu sürekli. Çarşafı indirmiyor, sadece saçlarımı okşuyor ve Serap diyordu. Kendime kasmaktan beynim patlayacaktı. Akıl sağlığımı kaybettim. Sabaha kadar bu böyle sürdü. Sabah kalktığımda aynaya baktım.
Gözlerimin altı morarmıştı. Fırça tarağın yanındaki makas gözüme çarptı. Alıp saçlarımı kesmeye başladım. Köküne yakın yerlerden kesiyordum. Bir müddet lavabodan çıkmayınca annem seslendi. Cevap vermedim. O da kapıyı açtı. Beni o halde görünce elimden makası aldı. Ne yapmışsın kızım kendine, bu ne hal dedi. Ağlamaya başladım. Yere yığıldım. Anne, saçlarımı okşadı dedim. Kim dedi? O işte. Her gece geliyor dedim. Annem benim iyice kafayı yediğimi düşünüyordu. Hemen bir taksi çağırdı ve beni hastaneye götürdü. Doktorlar psikiyatriste yönlendirdiler. Psikiyatrist anlattığım şeyleri kafamda kendim kurduğumu, aslında böyle şeylerin var olmadığını, benim öyle hissettiğimi söyledi. O öyle söyleyince bir daha konuşmadım onunla. Eve döndüğümüzde annem her şeyi anlatmamı istedi. Kaç kere anlatmıştım ona. Beni dinlememişti. Artık onunla da konuşmayacaktım. Odama kapandım. Annem sürekli gelip benimle konuşmaya çalışıyordu ama artık çok geçti. Kendimi kapatmıştım. Kırpık saçlarımı bu gece okşamaz diye kendi kendime konuşmaya başladım. Kaç gecedir uykusuzdum ve doktor da bazı ilaçlar vermişti. Onları içince uyuyakalmışım. Serap diye bana fısıldamasıyla uyandım. Gece olmuştu. Kafamı kaldırıp etrafıma baktım. Karşımda 3 tane kara çarşaflı vardı. Gözlerim bulanıktı. Tam seçemiyordum ama onların ıraz ve kızları olduğunu anlamıştım. Burası benim odam veya bizim ev değildi. Onların evindeydim. Eşyalar, kapı, pencere onların eviydi işte. Ben buraya nasıl gelmiştim? Ne istiyorsunuz benden, neden getirdiniz beni buraya diye bağırmaya başladım. Dilini keseceğiz, konuşamayacaksın artık diyordu biri. Sesleri değişikti. Üçünün de sesine benzemiyordu bu ses. Kesmeyin, kesmeyin, bir daha kimseye anlatmayacağım dedim. Ortadaki bana doğru eğildi ve bir daha birine anlatırsan dilini keseriz dedi. Tamam, tamam anlatmayacağım dedim. Geriye doğru çekildiler. Yerimden kalktım. Onlara bakıyordum. Yüzleri bulanıktı ama parmaklarından uzun tırnaklarını görebiliyordum. Korkudan nasıl kaçtım bilmiyorum. Kapıları kendiliğinden açıldı. Dışarı koştum. Merdivenlerden inerken buranın bizim apartmanın merdivenleri olduğunu gördüm. Aşağı kadar koşmaya devam ettim. Bizim apartmandı burası işte. Kapıdan çıktım. Sokağın ortasında bir bizim apartmana, bir onların apartmanına doğru baktım. Olduğum yerde dizlerimin üzerine çöktüm. Ağlamaya başladım. Başımı kaldırdığımda üçü de balkondan bana bakıyordu.
Korkudan hemen bizim apartmana geri girdim. Yukarı çıktım ama korkudan titriyordum. Evin kapısına vardığımda kapı açıktı. İçeri girdim. Demin bu kapıdan mı çıkmıştım? Onların evi gibiydi. Şimdi ise bizim evde. Kapıyı kapatıp odama gittim. Yatağıma uzandım. Gözlerim kapanıyordu. Titreye titreye uyuma, uyuma diyordum kendi kendime. Uyursan gelirler, seni yine alırlar diyordum. Sabaha karşı ezanla artık kendimi koyvermişim. Sabah annemin beni dürtmesiyle yerimden fırladım. Kızım hadi kalk, öğlen oldu neredeyse dedi. Yataktan kalkamadım. Kalk hadi, bugün psikoloğuna gideceğiz dedi. Kalktım. Annemin karşısına geçtim. Anne, gece gelip beni aldılar. Kendi evlerine götürdüler dedim. Annem, saçmalama kızım, bunları kendi kafanda kuruyorsun dedi. Anne ben deli değilim. Gördüm onları, gördüm diye bağırmaya başladım. Elime aldığım her şeyi sağa sola fırlatıyordum. Kendimi durduramıyordum. Evde sağlam tabak çanak kalmadı. Camları bile kırmıştım. Sonunda komşular gelip beni tuttular. Sakinleştirmeye çalıştılar. O gün annem, tamam kızım, psikoloğa gitmeyelim, sen sakin ol. Şu ilaçlarını al dedi. İlaçları alınca uyuyacağımı biliyordum. Uyuyunca beni yine alacaklar korkusuyla ilaçları içmedim. Zorla ağzıma tıkıştırdılar ama tükürdüm. Ellerimi bağlamak zorunda kaldılar. Sonradan anlattıklarına göre herkese saldırmışım o gün. Akşama doğru babaannem bize geldi. Ortalığı görünce kız bu ne hal dedi anneme. Ben odamdaydım. Sonra ikisi odama geldi. Babaannem bana olanları anlat kızım dedi. Anlatamam dedim. Neden dedi. Anlatırsam dilimi keserler dedim. Kimler dedi. Onlar işte Iraz ve kızları dedim. Babaannem annemle birlikte odadan çıktı. Dışarıda annem olanları anlatıyordu ona. Akşam ezanı okunurken babaannem odama geldi. Kızım, annen anlattı. Yaşadıklarını biliyorum. Onlar dediklerin senden güçlü değil. Sen onları yenebilirsin dedi. Kendimi onların karşısında korkak ve güçsüz hissediyordum. Babaannemin o sözleri beni cesaretlendirmişti. Şimdi seni onlardan çok daha güçlü birinin yanına götüreceğim. Olanları ona da anlatırsın dedi. Anlatırsam dilimi kesmezler mi dedim. Kesemezler. Sen o adamla bir görüş, onları darmadağın eder dedi. Cesaretlenmiştim. Bu işin çözüme kavuşması gerekiyordu çünkü. Kafayı yemek üzereydim.
Halbuki çoktan yemişim de haberim yokmuş. Sonradan neler neler yaptığımı anlattılar bana. O akşam annem bir taksi çağırdı ve beraber bindik. Başka bir mahalleye gittik. Müstakil bir eve gelmiştik. Neresi burası dedim. Babaannem, burası senin o bahsettiklerinden çok daha güçlü bir hocanın evi dedi. Girmekte tereddüt ettim. Arkama baktım. Arabanın arkasında 3 tane kara çarşaflı vardı. Onlar işte oradalar dedim. Herkes dönüp baktı. Hatta taksici de baktı ama kimse bana inanmamıştı. Görememişlerdi çünkü. Dilimi kesecekler, yapmayın, gitmeyelim dedim. O anda kapıda biri göründü. Sakallı, temiz yüzlü biri. O görününce arabanın arkasına tekrar baktım. Kaybolmuşlardı. Hoca oydu demek ki. Nasıl da o gelince kaçtılar diye düşündüm. Hoca, hadi buyurun gelin içeri dedi. İçeri girdik. Ben hala tedirgindim. Ama hoca, korkma kızım, artık sana bir şey yapamazlar dedi. Oradalardı ama dedim. Gördüm kızım, gördüm dedi. Hoca gördüm deyince annem, ne gördünüz dedi. Hoca önce bir şey demedi. Sonra kızdı. Neden bu zamana kadar gelmediniz dedi. Annem utanmıştı. Ben başka türlü zannetmiştim dedi. Evet, annem benim kafayı yediğimi düşündü dedim. Hoca, neyse şimdi onları senden uzak tutacağım. Bir daha senin olduğun sokakta bile duramayacaklar dedi. Ama onlar komşumuz dedim. Duramayacaklar işte dedi. Bana bir muska yazdı. Sonra başıma elini yaklaştırıp bir şeyler okudu. Bir de kağıt verdi. Bunu evinize asın dedi. Bu kadar mı hocam dedi annem. Evet, bu kadar. Bu gece evinize gitmeyin. Mümkünse başka bir yerde kalın dedi. Annem, iyi ama neden dedi. Kızınızın psikolojisi çok bozulmuş. Olacaklara şahit olmasın dedi. Babaannem, ben de kalırsınız dedi. Hocayla vedalaştık. Yine gel kızım, ne zaman istersen gel dedi. Elini öptüm. Tamam değil mi hocam? Bir daha gelmezler değil mi? Beni almazlar. Dilimi de kesmeyecekler değil mi dedim. Hoca güldü. Korkma kızım. Güç senin içinde. Besmele çeksen kaçar onlar dedi. Sadece besmele değil, Fatiha'yı, Kul huvallahu'yu, Nas, Felah'ı hepsini biliyorum dedim. Ah be kızım, okusaydın ya, yaklaşamazlardı sana dedi. Evet, bu gibi durumlarda dua okunması lazımdı. Ama aklım başımda değildi işte. Hocayla vedalaştık. Babaanneme gittik. O gece onda kaldık. İlk başta uyuyamadım ama sonra dalmışım.
Sabah çok rahat bir şekilde uyandım. Kahvaltı ettik. Annem beni bir berbere götürdü. Erkek tıraşı kestirdiler saçımı. Neyse ki kökü bendeydi. Sonra eve gittik. Komşular toplandı etrafımıza. Gece Iras kadının evinde kıyametler kopmuş. Çığlık çığlığa evi terk etmişler. Kaçıp gitmişler. Eşyalarını bile alamamışlar. Rahatlamıştım. Hocanın dedikleri çıkmıştı. Günler geçiyor ve ben daha iyiye gidiyordum. Düzelmeye başlamıştım. Aylar sonra birini gönderdiler eşyalar için. Kamyon geldi ve taşıdılar. Ev taşıyan adamlar komşulara, "Bunlar ne böyle? Evde ne ararsam var" demiş. Neler neler oldu o evde bir bilseler taşımazlardı. Evde boşalınca ben derin bir nefes almıştım. Artık rahatça çıkıp balkonda oturabiliyordum. Sonra başkaları taşındı eve. Genç bir oğlan vardı. Balkonda bakışmaya başladık. Sonra sokakta karşılaştık. İsmimi söyledim. Ben Serap dedim. O da Ali dedi. Ali ile arkadaş olmuştuk. Hoşlanmıştım ondan. Bir gün sokakta suratını asık bir şekilde gördüm. Hemen aşağı indim. Ali, neyin var dedim. Sokaktan çıkıp caddeye doğru yürüdük. Bana evde garip şeyler olduğunu söyledi. Gerilmiştim. Anladım dedim. O gün Ali ile beraber evlerine gittim. Annesine bu evde daha önce oturan kişilerden kısaca bahsettim. Çok korkmuşlardı ama merak etmeyin, ben bu işi halledeceğim dedim. Ali'nin annesiyle beraber o hocanın yanına gittik. Beni görünce tanıdı ve "Nasılsın Serap kızım" dedi. İyiyim hocam, her gün size dua ediyorum dedim. Allah razı olsun kızım. Bunun içindir bütün emeklerimiz. Allah'ın rızasını kazanmak içindir dedi. Ali'nin annesi de gördüklerini anlattı. Hoca anladım dedi. Onlara da birer muska yazdı ve bir de eve asmaları için kağıt verdi. Ardından evi boyayın, gerekirse baştan aşağı bir temizlik yapın dedi. Hoca ile vedalaşıp eve döndük. Ali'nin annesi bana çok teşekkür etti. Hemen ertesi gün eve boyacı çağırdılar. Boya işi bittikten sonra temizliğe giriştiler. Ben de gidip yardım ettim. Çok şeker bir kadındı. Ali ile de iyi anlaştığımı görünce, kızım seni çok sevdim. Seni Ali'ye istesem razı mısın dedi. Utanmıştım. Ali daha askerliğini yapmamıştı. Bir söz keselim, askerden sonra evlenirsiniz dedi. Gülümsedim. Cevap veremedim. Anneme söyleyin dedim.
Geldiler, en sonunda beni istediler. Sözümüz kesildi. Ali askere gitti. Sonra da evlendik. Tam 19 sene oldu. 3 tane çocuğumuz var. Allah iyilerle karşılaştırsın. Karanlık gecelerin sabahında mutlaka Allah'ın bahşettiği aydınlık bir sabah vardır. Allah iyilerle karşılaştırsın ve imtihanında kolaylığını versin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.